Bizim gibi iktidar aygıtına ilişmemiş muhalif dindarların durumu çok daha farklı. Bir başka açıdan meseleye bakmak gerek. 28 Şubat Muhammed'in annesine dünyayı zindan etmişti. 28 Şubat'ın mağdurları da oğluna dünyayı zindan ediyor. Bizim gibi muhalif dindarların iktidar aygıtına ilişmemiş, muhafazakar kalabalıklara karışmamış ve barışın, özgürlüğün, her halükarda özgürlüğün sözünü yükseltmeye gayret gösteren dindarların durumu o çok meşhur klişeyle endişeli modernlerinkinden çok daha güç. O öyle günleri yaşıyoruz. Muhammed'le kısa bir süre önce Suriye'ye karşı savaş açılmasın, Suriye işgal edilmesin konulu bir girişimde bulunma üzere sohbet yapmıştık arkadaşlarla birlikte. O sohbette konuştuklarımız sadece bölgede yeni bir savaş olmasın, yeni bir işgal, talan gerçekleşmesin üzerineydi. Bunun için çaba sarf edecektik. Ama öyle günlerdeyiz ki biz çok iyi biliyoruz, eğer o girişime başlayabilseydik, Muhammed bugün özgür olabilseydi ve o girişime başlayabilseydik, muhtemelen belki de hepimiz Muhammed'le beraber aynı yerde olacaktık şu anda. Çünkü iktidar partisinin çok üst düzey yöneticisi Twitter'da bir süre önce gün boyu Suriye'yi işgal etme ve savaş çağrıları yapmıştı. Hatırlayalım, 98'de aynı işi yapan Suriye ile Türkiye'yi savaştırmak isteyenler bugün Ergenekon suçlusu olarak, sanığı olarak cezaevindeler. Ama aynı işi yapan, aynı çağrıyı yapanlar hiçbir yerde değiller. El üstünde tutuluyorlar. Şimdi Muhammed söylendiği gibi zor olanı tercih ettiğinden bugün özgürlüğü elinden alınmış durumda. Umarım çok kısa bir süre sonra özgürlüğüne kavuşur, ailesine ve evine döner ve yeniden barışın, özgürlüğün sesini yükseltmeye takat bulur, güç bulur. Teşekkür ederim.
ADİL Medya. Adaletli ve ilkeli habercilik.